Merhaba çocuklar. Biliyorum hepiniz okulu, sınıfı, arkadaşlarınızı özlediniz. Ben de sizleri çok özledim. Ama bu uzun tatilde de boş durmamak için sizlerle derslerimizde, konularımızda kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve sizlerle bugün işleyeceğimiz konu bölme işlemi. Bölme işlemi oldukça uzun bir konu. O nedenle bunu bir anda işlemeyeceğiz sizinle. Öncelikle bölme işleminin ne demek olduğunu öğreneceğiz. Arkasından paylaştırma ve gruplama etkinlikleri yapacağız. Bu bugünün konuları olacak çocuklar. Arkasından yarın ardışık çıkarma işlemiyle bölme arasındaki ilişkiyi işleyeceğiz. Çarşamba günü bölme işleminin işareti ve bölme işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim size. Daha sonraki günlerde ise bölme alıştırmaları ve en son olarak da bölme problemlerini işleyeceğiz.